Sağlık ve Sosyal Hizmetler Sendikası, Adıyaman Tabipler Odası ve Türkiye Sağlık Öz İş üyelerinden İstanbul Esenyurt Necmi Kadıoğlu Devlet Hastanesi'nde hasta yakınları tarafından boynundan bıçaklanarak güvenlik görevlisi Tuğrul Okudan'ın öldürülmesine tepki gösterildi. İstanbul Esenyurt Necmi Kadıoğlu Devlet Hastanesi'nde hasta yakınları tarafından boynundan bıçaklanarak güvenlik görevlisi Tuğrul Okudan'ın öldürülmesine ilişkin Adıyaman'daki sivil toplum örgütleri açıklama yaptı. Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde toplanan Sağlık ve Sosyal Hizmetler Sendikası, Adıyaman Tabipler Odası, doktorla, güvenlik görevlileri ve sendika üyeleri bu sağlık sistemi ile şifa dağıtmak mümkün olmadığını dile getirdi.
Sisteminin yükü omuzlarımızda, saplanan bıçak ise hepimizin boynunda. Dün gece ekibimizden bir arkadaşımızı daha sağlık sisteminin giderilmeyen sıkıntıları nedeniyle yitirdik. Görevini yaptığı sırada güvenlik görevlisi Turgut arkadaşımızın boynuna bir bıçak saplandı ve gencecik bedenini soydu. Hayalleri ve umutları mesai arkadaşlarının tüm çabalarına rağmen yarım kaldı. Bu yitirdiğimiz kaçıncı can? Pandemiyle mücadelede ölüyoruz. İş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle ölüyoruz. Liyakatsiz yöneticilerin mobbing altında, ağır çalışma koşullarında, kalp krizinden ölüyoruz.
Sağlıkta şiddetin son bulmasını istiyoruz. Sağlıkta şiddet masa başında yapılan hamlelerle bitmez. Periferde yapılacak işlerle sona erer. 6331 sayılı yasa iş yerinin güvenliğini işverenin sağlaması zorunda olduğunu söyler. Ama Sağlık Bakanlığı özellikle sağlık kuruluşlarında biz sağlık emekçilerinin güvenliğini almamaktadır. Herkes elini kolunu sallayarak silahla, bıçakla, kesici delici aletlerle içeri girebilmektedir. Biz güvenli iş ortamı istiyoruz. Şiddetin bitmesini istiyoruz. Şiddeti önlemek için yasaların çıkmasını istiyoruz. Yasa başında, masa başında çıkarılacak, verilecek sözler istemiyoruz. Bir AVM'ye bile silahla, bıçakla giremeyenlerin hastanelere de girmemesi gerektiğini düşünüyoruz. 27 ayrı suçtan sicili olan bir kişinin bıçakla hastaneye girip kardeşimizi bıçaklamasını istemiyoruz. Bugün bir güvenlik görevlisi, 2 ay önce bir doktor arkadaşımız bu şiddetle katledildi. Yarın biz olmak istemiyoruz.
Biz Türkiye Sağlık İşçileri olarak sağlıkta şiddetin önlenmesi ve bütün sosyal hakların, bütün çalışma ortamında neler yapılabileceğini ve sağlıkta şiddetin önlenmesi için gerekli bütün tedbirlerin alınmasını talep ediyoruz. Dün duyduğumuz bu olayın bize çok acı verici olduğunu gösterdi. Biz güvenlik görevlileri olarak Korumakla yükümlü olduğumuz kurumun içinde kendimiz korunamıyor ve kendimiz katlediliyoruz.